Bir kişi müsaadeli gelecek, dükkanına bulacak.
Zaten bana gibi kokuyor kullanıyor zaten. Çapraz
Altınordu Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı sağladığı için. Biz de işte arkadaşlarımıza yardımcı olmak için 50 gündür kapalı olan dükkanlarımızın mecburen böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Arkadaşlarımız yeterince temizlediler ama daha hijyen olmasını istedik. Böyle bir çalışma içindeyiz. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yani yapılan işlem güzel oldu. Beğendik. Yani bu herhangi bir önlem güzel bir şey yani. Biz de pazartesi başlayacağız Allah nasip ederse. Memnun kaldım bu ilaçlanma işinden. Bekliyorduk zaten. Olmasa biz kendimiz yapmayı düşünüyorduk. Altınordu Belediyesi'nin bu hamlesi de bizi mutlu etmiş oldu.
Gerekli hazırlıklarımızı tamamladık. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Gereken ön hazırlıklarımızı sağladı. Başkanımıza burada teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hayırlı olsun abi. Yeni sezonda teşekkür ederiz Altınordu Belediyesi'ne, başkanımıza. İnşallah her şeyin hayırlısı. Elimizden gelen imkanları en güzel yapmaya başlayacağız, devam edeceğiz.